Cibil cibil. Bak görüyor musun? Manita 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 manita. Ay sen burada mı kaldın tatlı şey? Gel buraya.
Canım merhaba.
Siktir git lan, alma kapat. Bas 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 kardeşim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok ya. Karı zannettik arkadaşlar da yanlış bir şeydi. Buradan dönülmüyor değil mi? Ama dönerim ben. <laughs>
Sağda bel üstü mü bel altı mı alayım?
Yara da al kardeş, onları da al.
Terbiyesiz herif.
Selam, merhaba. Evet, araba, maraba. Gel anam.
Onu bana ver anama.
Bunu bana ver anam. Selam, işte vlog milog çek dediler. Araba, ben anlamam vlog vlog. Araba işte. Yani hani ne yapabiliriz ki daha? Bitti mi?
Hadi.
Bitmedi mi?
Yo.
İşte Audi A1 öyle çok A3 M3 değil. Bir A3 değil. Ama A1.
Sonuçta araba.
Araba mı araba oğlum, taşıyor. Tek sıkıntımız tek kapılı olması.
O da sportif olduğu anlamına geliyor yani.
Kızlar
Kızlar böyle düşüyor.
öyle mi?
E tabi.
Düşüyor mu böyle hocam?
Düşüyor düşüyor.
Düşüyorsa sıkıntı yok.
Düşüyor. Her türlü düşüyor.
Biz daha geldim geleli aldım alalı düşürtemedik. Neden?
Sadece şunu göster yeterli. Şu amblemi göster yeterli.
Amblem doğru diyorsun ama geldim geleli koronadan dolayı hiçbir kızı alamıyoruz.
Neden alamıyoruz? Ben sana söyleyeyim mi? Bu arabanın içinde biri var.
Çık lan dışarı.
Aç bakayım.
Çık dışarı.
Ben buraya düşmüşüm, haberim yok.
Çık lan. Görüntü kirliliği. Ama bana dediler ki araba al, her kız sana düşer dediler. Hiçbir kız düşmedi. Neden?
Korona var.
Kız yok oğlum.
Korona var.
Kız yok işte, onu diyorum. Hasbinallah ya.
Doğada da güzel vlog çekiliyor ha. Açtı. Bir görüntü kirliliği.
Ama beni niye kadraja alıyorsun?
<laughs> Bakın mis gibi doğa. Görüntü kirliliği. <laughs>
Araba vlogunda hani neler yapılır? Bana bunu anlatın da ben ona göre bir araba vlogu.
Şimdi araba vlogunda ilk önce arabayı tanıtırsın. İlk önce videoya gir.
Kanka önce arabayı tanıt, arabanın özelliklerini bil.
Arkadaşlar araba iyi.
Özelliklerini bilmiyorum.
İkinci el aldım tabii ki de. Birinci el zaten yok, kalmamış. 2000 kaç model?
2011 model.
2011 model arkadaşlar yani.
Ya sıfır olsaydı sıfırını alırdık da yoktu. En yüksek modeli buydu.
La yürü git, alamazdık oğlum, nasıl alacağız? Manyaklar sıfır araba kaç para bilmiyor bu.
Kaç para?
Ne bileyim oğlum ben. Ben de bilmiyorum.
300-400 vardır.
Abartma be. Sıfırı bunun kaç paradır ki?
Sıfır olsaydı bilmiyorum. Kaç aldığını söyle.
Söylemeyeceğim ya. Arabayı içini tanıtalım herhalde.
Hadi tanıtalım.
Öyle bir şey oluyor değil mi? Yapıyorlar.
Oluyor oluyor.
Yapıyorlarsa sıkıntı yok. Ha bu arada ben bu arabayı alıyorum ama bir like atarsanız çok iyi olur.
Ha şoför koltuğuna geç.
Ben bu arabayı sizin için aldım.
Ve 1 milyon oldun. Bunu da bir kutlayalım.
1 milyon oldum. Ben bu arabayı sizin için aldım. Hepiniz kullanabilirsiniz.
Ya bu araba Türk markası olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Ya bir dur lan, bir şey anlatıyorum. Ben bu arabayı <laughs> ailem için aldım. <laughs> Şaka yapıyorum. Siz kullanabilirsiniz. Ben kullanmayayım bu arabayı. Sadece siz kullanın.
Bu araba Barış Buran'ın olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Takipçilerimi şoför yapan.
Bu araba Laz'ın olsa beğenirdiniz değil mi? Ama bu araba YBJ'nin. Bu araba YBJ'nin.
Ya ne bağırıyorsun amına ya?
Oğlum buradan ayı çıkacak amına koyayım.
Geldiğimiz yere bak ya.
Şimdi şoför koltuğuna geç de.
Yanıyor içi arabanın. <laughs> Yavur, yavrum.
Gavur gavur ama.
Yaprak kıvırdamıyor amına koy. Üf. İlk defa Audi'ye kıçımı koyacağım.
Atla bebeğim. Götüreyim seni. Dur arabayı binmeden söylüyorum bunu.
Yunus.
Arkadaşlar arabanın içi de hani arabanın içi, anladın mı? Kendi şarkımı açayım mı?
Aç.
Açmayacağım. Arabanın içinde bir şey yok abi. El freni.
Yunus bu da vites yap.
Yok abi bu. Niye tüküreyim bunu?
Radyosu, torpidosu, cartı, curtu, arkası.
Abi bunlar her arabada yok mu?
Var.
Burası arkadaşlar torpido. Tamam neyse.
Şöyle yap bak, bu vites de de ama de bu.
Onu sen yap. Çok isteklisin galiba.
Hayır <laughs> öyle değil.
Yapsana şunu.
Geç sen de geç.
Ama de bizde R yok de falan yap. Onu da.
Yok yok gerek yok. Bizde R var. Arabada R var oğlum.